Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde Çankırı'da yeraltı Tuz şehrine geldik. Tuz şehrinin girişine doğru ilerliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, mağara girişi burası. Ee, hemen girişte burada fiş alınıyor. Giriş ücreti otuz beş lira. Burası hem gelmişken hediyelik eşya satılan yer. Mağaranın girişi burası. Ee, burası Türkiye'deki astım hastalarının uğrak yeri. Evet, tamamen dışarıdaki havadan farklı bir hava. Tabii solunum yollarımıza fayda etsin, biz de istifade edelim diye derin derin nefes alıp veriyoruz. Evet, burada yaklaşık bir saatlik yürüme parkurumuz varmış. Evet arkadaşlar, dağın altı kayalık ama bu kayalar tuz kayası. Hani şu marketlerden aldığımız kaya tuzları, heh, işte o kaya tuzları buradan çıkarılıyor. Üst solunum yollarımıza fayda etsin derken üşütüp de hasta olmayız inşallah. Neyse, aklımıza bile getirmiyoruz. İlerleyen meydanda ses yankı yapıyor. Bir de uyarımız var. Yeraltı su tuz şehri içerisinde sigara içmek, kabuklu kuru yemiş yemek yasaktır. Please. Evet. Mağaralar, yönler çoğaldı. Sola, sağa, ortaya. Tabii biz sağdan devam.
Krokiyi görüyorsunuz. Küçük küçük odacıklar var burası gibi ama yüzlerce oda var. Hmm. Sanırım biz şu kara bölgeyi gezebiliyoruz. Maden sahasına içeriye doğru giremiyoruz. Şu kara bölgenin oradayız şu anda. Evet, zaman kaybetmeden bir tık daha aydınlık olsa daha güzel olurdu bence.
Değerli ziyaretçilerimiz, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehrimize hoş geldiniz. Şu an Çankırı'nın on sekiz kilometre doğusunda, yerin yüz elli metre altındasınız.
Hoş bulduk.
İçerinin ısısı yaz kış sabit olup ortalama on üç derecedir. beş bin yıldır tuz üretildiği bilinen ve Hitit uygarlığından birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu maden, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş olup siz değerli misafirlerimizin hizmetine sunulmuştur. Yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanus suları çekilerek kıtaların oluşumuyla tuzun başkentini buraya inşa etmiştir. Ülkemize dört yüz, dünyaya kırk yıl tuz rezervi sağlayacak madenimiz on sekiz bin metrekare büyüklüğünde olup Türkiye'nin en büyük tuz mağarasıdır. Kültür ve sağlık turizminin lokomotifi olan yeraltı tuz şehrimizin havasının astım, bronşit, nefes darlığı gibi üst solunum yolları rahatsızlıklarına iyi geldiği bilinmektedir. İçeride yer alan rölyef ve heykeller, çorak yerler kazı alanlarında tespit edilen ve coğrafyamızda yaşamış hayvanların fosilleri, heykeltıraşların sanatıyla birleşerek tuzdan figürlere dönüştürülmüştür. Değerli ziyaretçilerimiz, derin bir nefes alın, sağlık, huzur ve pozitifliğin keyfini çıkarın. Mutlu günler dileriz.
Teş- teşekkür ederiz.
Çankırı Belediyesi. Değerli ziyaretçilerimiz, yeraltı tuz şehri içerisinde sigara içmediğiniz, kabuklu kuru yemiş yemediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet değerli arkadaşlar, bulunduğumuz yerin üstünde sulu bir bölge var belli. Bu sulu bölgeden su, sular sızınca tabii ki kayaların içindeki tuzu da eritip gördüğünüz duvardaki bu şekiller oluşuyor. Tamamen sarkıt dikit olmasa da e, gördüğünüz bu tavan sulu bir bölge. Bazen böyle kocaman kocaman tuz topları da tavandan o tuz topları yerlere düşebiliyor.
Tuz üretildiği bilinen ve
Evet, galeri içinde dolaşmaya devam ediyoruz.
yapmış bu maden, Çankırı Belediyesi tarafından
Bu tuzlu kayalardan heykeltıraşların yaptığı eserlerden bazıları.
okyanusla kaplı olan bu topraklar,
Evet, bir hayvan.
ve kıtaların oluşumuyla
Hangi hayvan olduğunu çözemedim.
buraya inşa etmiştir. Ülkemizde dört yüz,
Burada tuz kayasına birisi elini basmış.
metrekare.
Evet. Burası daha aydınlık, ışıklı bir bölüm. Burada da boynuzlu bir hayvan. Selamünaleyküm. Toplanıyor musunuz? Da yer, yerleşiyor musunuz? Evet. Heykeltıraşların yaptığı her eseri çözümleyemiyorum. Evet, burada posta giydirilmiş bir ayı ve bir ceylan.
Değerli ziyaretçiler, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehri'nin
Ana kurtlar çok gerçekçi. Şu anda burası on dört dereceymiş. Bu yaz gününde daha ne olsun, değil mi? Nasıl da yakışıyor her yere.
Birçok
Evet, burada doğrudan kayalara oyulmuş bir hayvan.
Bir hayvan başı. Evet. Yine değişik bir hayvan. Türkçe isimlerini yazsaydınız iyiydi. Evet. Yine bir sanırım geyik ve bir fil. Gergedanımsı bir hayvan. Bir hayvan başı. Derin derin nefes almayı unutmuyoruz. Bilge Kağan Kağanlık heykeliymiş bu. Bilge Kağan pek tanınmıyor. Karanlık. Yani ışık arkadan geliyor. Önden ışıklandırılsa daha iyiydi. Köktürk dönemi kumandan heykeli. Şu şey üzerine göstereyim. O da parlıyor. Evet. Yine Gök, Göktürk kumandan heykeli. Bununla ilgili bir not yok. Nefes almayı unutmuyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Evet.
Değerli ziyaretçilerimiz, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehrimize hoş geldiniz. Şu an Çankırı'nın on sekiz kilometre doğusunda, yerin yüz elli metre altındasınız.
Evet, bir koyun.
İçerinin ısısı yaz kış sabit olup ortalama on üç derecedir. beş bin yıldır tuz üretildiği bilinen ve Hitit uygarlığından birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu maden, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş olup siz değerli misafirlerimizin hizmetine sunulmuştur.
Evet, ma
Yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanus suları çekilerek kıtaların oluşumuyla tuzun başkentini buraya inşa etmiştir.
Evet, mağara içinde galeriler arasında gezerken ziyaretçiler için her şey düşünülmüş. E, yorulunca oturmak için banklar, çöp kovaları bile var. Ama inşallah bu çöp kovaları değerlendirilir. Çöpler yerlere atılmaz. Yerler gayet temiz görünüyor. Gördüğünüz gibi çocuk parkı bile var. Daha ne olsun, değil mi? Evet.
Şimdi bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Evet, bakalım heykeltıraşlarımız bu koridorlarda neler yapmış.
Değerli ziyaretçilerimiz, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehrimize hoş geldiniz.
Evet, arkada ışık olunca buradaki eseri tam tanımlamak zor.
on sekiz kilometre doğusunda, yerin yüz elli metre altındasınız. İçerinin ısısı yaz kış sabit olup ortalama on üç derecedir.
Evet, bir heykel.
beş bin yıldır tuz üretildiği bilinen ve Hitit uygarlığından birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu mağara, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş olup siz değerli misafirlerimizi
Yine başka bir Moğolistan'da bir heykelmiş bu. Artur Daudov, Tataristan. Evet, tuzdan masalar.
Yaklaşık otuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanus suları çekilerek kıtaların oluşumuyla tuzun
Ben ellerimi yıkamaya gidiyorum. Evet, tuzdan masamız bile var. E, düşünün, bu masada oturdunuz, yemek yiyorsunuz. Baktınız yemek tuzsuz. Hemen çatalınızı masaya değdirip değdirip tuzunuzu atabilirsiniz. Evet, bu masalarda tuzsuz yeme, yemek yeme imkanı yok. Hem de kaya tuzuyla tuz, tuz, tuzlamış oluyorsunuz yemeğinizi. Evet, burası mağara içindeki tuz kafenin masaları. Burası da bizim kafemiz. Evet değerli arkadaşlar, Çankırı Yeraltı Tuz Şehri, yani yer, yeraltı tuz mağarası çok geniş bir alan. Her yere dolaşıp gezme imkanımız yok. Ee, hemen şu aşağıdaki renkli bölümlere de bir ilerleyelim. Oradan da biraz görüntü paylaşalım. Sonra sizlerle vedalaşalım. Evet, mağaranın her yeri dümdüz değil. Yukarıdan gürültüler geliyor. Sanki üst katlarda kamyonlar dolaşıyormuş gibi. Oo, burada eski usul buradan tuz çıkarılma araç gereçleri var. Kepçeler. Evet, kepçeleri ancak görebildik. Karanlıktı. Taşıma vagonları.
Evet. Bu vagonlara tuzlar yükleniyor.
Değerli ziyaretçiler, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehrimize
Mağara dışına çıkarılıyor. Daha eskisinde de böyle at arabalarıyla
Çankırı'nın on sekiz kilometre yerin yüz elli metre altındasınız. İçerinin ısısı yaz kış sabit olup ortalama beş bin yedi yüz
tuzlar dışarı çıkarılıyormuş. Evet, bu galeri böyle ileri doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi yerde raylar var.
Belediyesi ev sahipliği yapmış bu maden, Çankırı tuzdan özelleştirilmiş.
Bu raylarla tuzlar dışarı taşınıyor.
Değerli misafirlerimizi yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanusla çekilerek kıtaların oluşumuyla bunun başkentini buraya inşa etmiştir. İlçemizde dört yıl, dünyaya kırk yıl tuz rezervi sağlayacak madenimiz on sekiz bin metrekare Türkiye'nin en büyük
Bu arada hadi iyisiniz. Bizim ülkemize
yer altı
buradaki tuz dört yüz, dört yüz yıl yetermiş.
gibi tuz yolları inşa edildi. Yerinde yer alan bölgede yerler, çorak yerler adı alanlarında bereket vermiş ve coğrafyasında yaşamış.
Evet, az önce yukarıdan gördüğümüz bu renkli bölüme geldik. Şöyle burası sanki burası sanki diğer yerlerden daha geniş bir salon, galeri, işte adı her neyse. Burada bir teras var. Bir ağaç kökünden bir heykeltıraşımız bu eseri üretmiş. Evet, burada bir göl var. Su içine girmek yasakmış. Aslında şuradan doğru girilebilirdi. Evet, burası da yeraltı tuz şehrimizin gölü.
Değerli ziyaretçiler, Çankırı Belediyesi Yeraltı Tuz Şehrimize hoş geldiniz. Şu an Çankırı'nın son maden, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş.
Evet, bu da bir at kafası, ağaç gövdesinden
Siz değerli misafirlerimizi yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar,
yapılmış bir heykel.